Evet, değerli basın mensuplarımız, kıymetli hemşehrilerim. Bugün biber hasadımız için e, beraberiz. Esna, e, buradaki çiftçimiz, e, çalışanlarımız, onlarla bir araya geldik. Sağ olsunlar Tarım İl Müdürümüz, Ziraat Odası Başkanımız, İlçe Başkanımız, İl Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız e, bizlere eşlik ettiler. E, tabii ki burada çiftçimizin yaşadığı süreci, zorlukları onlarla ilk, ilk ağızdan da istişare etme imkanı bulduk. Tabii biber e, Kahramanmaraş için, e, Kahramanmaraş çiftçiliği açısından da en önemli ürünlerimizden bir tanesi. Tabii bugün hasadını yaptığımız Maraş biberi, Kahramanmaraş'ımızın sahip olduğu otuz bir coğrafi işaretli üründen bir tanesi. Kahramanmaraş biberi bugün şehrimizde on üç bin dekar alanda yaklaşık otuz bin ton yıllık üretime ulaşmış durumda. beş yüzün üzerinde de çiftçimiz Maraş biberinin üretimini yapıyor. Maraş biberinin yetiştiricinin çoğaltılması amacıyla da geçtiğimiz yıl Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından yaklaşık bir milyon fide çiftçimize yüzde yetmiş beş hibe ile verildi. Şehir genelinde Maraş biberinin pul kırmızı biber, toz kırmızı biber, ipek pul kırmızı biber ve isot olarak işlenerek satışı noktasında da altmış altı firmamız faaliyet gösteriyor. Kahramanmaraş biber yetiştiriciliğinde Türkiye'de dördüncü, pul biber üretiminde ise Türkiye'de birinci sırada yer alıyor. Kahramanmaraş'ta şehrimizden biber ihracatı yapan iller arasında önemli bir yer tutuyor ülkemizde. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin hem coğrafi işaretli ürün sayısını artırmak hem de bu ürünlerimizin pazar payını ve katma değerini yükseltme amacıyla bu dönem içerisinde inşallah hem gayret gösteriyoruz hem de bu gayretlerimizi artırmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin en güzel biberi burada yetişiyor. Buranın en, en kaliteli biberi burada yetişiyor. O yüzden e, burada çiftçimize ve e, bu üreticimize e, sahip çıkmak, onların hakkını, hukukunu korumak artık e, aslında hepimizin en önemli görevlerinden bir tanesi. Bugün de çiftçilerimizin sorunları yerinde e, dinledik. İnşallah yapabileceğimiz, destek verebileceğimiz ne varsa elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince onların yanında olmaya çalışacağız. Ben bugün burada bizi ağırlayan çok değerli çiftçimiz, çiftçilerimize, çok değerli e, hemşerilerimize, yine bizlerle beraber bugün burada e, çiftçilerimizle beraber olan Tarım İl Müdürümüze, Ziraat Odası Başkanımıza, e, ilçe başkanımıza, il başkan yardımcılarımıza, Hazirun'a, daire başkanımıza, muhtarımıza, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, güzel, hayırlı, bereketli bir hasat zamanı olur diyorum.
Başkanım, biliyorsunuz e, İçme suyuyla ilgili bir sıkıntılar vardı. Şu an ne aşamada? Bu kademeli kademeli vermiştiniz. Şu an içme suyuyla ilgili bir sıkıntı var mı? Bir de devam eden altyapı çalışmaları, şehrin her tarafında büyük bir çalışmalar var. Son gelişmeler nelerdir efendim bu konuyla alakalı?
Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak e, KASKİ'miz e, eliyle Allah'a şükürler olsun içme sorunu, suyu sorununu çözdük. E, şu şekilde anlatmak istiyorum açıkçası. Kuraklık bizim e, biliyorsunuz e, şehirde dört adet e, aslında kaynağımız var. Birisi Ayvalı kaynağımız. Ayvalı kaynağımız işte bugün sorun yaşadığımız Dulkadiroğlu bölgemizi besleyen kaynak. Daha fazla daha yani bir kısım on üç Şubat ilçe e, mahallelerinden de var ama yüzde seksen doksan itibariyle Dulkadiroğlu bölgemizi besleyen kaynak. E, burada e, baraj seviyemiz yüzde birin altına inmişti. Allah'a şükürler olsun yapmış olduğumuz yatırımla Mart ayında başladığımız yatırımı önce iki yüz elli litre olarak bir Ağustos'ta bitirmiştik. Sonra on beş Ağustos itibariyle üç yüz elli ve akabinde beş yüz litreye, bir Eylül itibariyle de bin litreye çıkartmış olduk kaynağımızı. Kılavuzlu kanalından aldığımız kaynağımızı. Bu şu demek, biz kuraklık öncesi bile e, yedi yüz litre su verebiliyorduk. Şu anda bin litre suyu e, Allah'a şükürler olsun şehrimizde vatandaşlarımıza Ayvalı kaynağından, sadece Ayvalı kaynağından ulaştırabiliyoruz. Yani kuraklık öncesi durumdan daha fazla şehre su sağlamış, su teminini sağlamış durumdayız ve bunu üç ay içerisinde Allah'a şükürler olsun yapmış durumdayız. Burada D S İ'mizin de bize çok büyük yardımı oldu. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, bir kaynağımız da Karasu kaynağı. Önemli kaynaklarımızdan bir tanesi de. Orası da daha çok on üç Şubat ilçemizi be, e, besleyen kaynak. Bazen şöyle yorumlar alıyoruz. Niye su kesintileri e, Dulkadiroğlu bölgesinde oluyor, on üç Şubat bölgesinde olmuyor diye. Çünkü beslenilen kaynaklar her iki ilçemiz için de ayrı ayrı aslında. Karasu kaynağımız da yüzde doksan oranında daha çok on üç Şubat bölgemizi besliyor. Oradaki kaynağımız da aslında bin yedi yüz litrelerden kuraklık sonucu sekiz yüz dokuz yüzleri görmüş durumda. Şimdi onlarla ilgili de önlemlerimizi aldık. Allah'ın izniyle orada da bir problem yaşamadan orayı da çözmüş olacağız. Yine Pınarbaşı kaynağımız var biliyorsunuz. O da yine Dulkadiroğlu ilçemizde dört beş mahallemizi besleyen bir kaynak. Aslında bizi zor durumda kay- bırakan kaynaklardan bir tanesi de oydu. E, kadimden gelen bir kaynak bu. yüz yıllık tarihi vardır neredeyse. Buradaki kaynaktan biz e, daha önceleri beş yüz elli litre su, sonraları iki yüz litre su alırken e, bu sene e, kaynağın, kaynak tamamen kurudu ve hiç su alınamaz hale geldi. Şimdi orada yapmış olduğumuz D S ile beraber yürütmüş olduğumuz çalışmayla beraber şu anda kaynağı zenginleştirdik. Allah nasip ederse birkaç gün sonra orada da, oradan da su alımına yeniden mahallelerimize su sevkine başlamış olacağız. Bir de kuyulardan e, besleniyor biliyorsunuz bizim şehrimiz. Orada da biz göreve gelmeden önce yirmiye yakın kuyumuz vardı. Biz göreve geldikten sonra kırk tane daha kuyu e, sağladık. Şu anda altmış yetmişe yakın kuyumuzla yine buradaki zenginliği sağlamaya çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun, şu anda şehrimizin su arzı noktasında herhangi bir problemi kalmadı. Ee, yani e, gerçekten zor zamanlar geçirdik ama çok kısa bir zamanda e, de, e, önemli bir yatırımı, e, beş yüz milyona yakın bir yatırımı üç ay gibi bir zaman dilimi içerisinde tamamlamış ve şehre kazandırmış olduk. Bu yatırım aynı zamanda şu demek, yani emniyet sibobu görevi gören bir yatırım. Ee, Allah korusun her zaman yaşadığımız kuraklıkta e, buradaki Kılavuzlu kanalı kana, e, vasıtasıyla e, elde ettiğimiz kaynağı her zaman şehrimize su arzı olarak, su temini olarak vereceğiz. Şu anda da verdiğimiz gibi e, şehrimize hayırlı olsun diyorum. Zaten iki tane daha önemli projeyi aynı anda yürütüyoruz. Biliyorsunuz Kısık Barajı ile ilgili süreci e, başlatmıştık. Şu anda <coughs> boru döşemeleri devam ediyor İshale hattında. İnşallah orası Kahramanmaraş için önemli bir e, su temin noktası olmuş olacak. Yine Menzelet Barajımızdan su teminiyle şehire, o da emniyet sibobu e, özelliği gören bir kaynak. Oradaki e, projeyi de D S İ'mizle beraber hazırlıyoruz. Allah nasip ederse yatırım programına da aldırmayı e, planlıyoruz. Yatırım programına da aldırdığımızda şehrin e, su arzı noktasında e, bundan sonraki seneler çok rahat edeceği bir dönemi yaşayacağız. Bunlardan daha önemlisi altyapı çalışmaları. E, şu anda genellikle e, tabii büyük bir çoğunlukla Dulkadiroğlu bölgemizde yoğun olarak devam ediyor. Aynı zamanda bunun yanında Elbistan ilçemizde, Pazarcık ilçemizi bitirdik sayılır. E, ve e, Türkoğlu ilçemizde de çok şükür sonuna geldik. Elbistan ilçemizde devam ediyor. E, ve on iki Şubat ilçemizde devam ediyor. Yatırımın merkezi için konuşursak yüzde yetmişini hatta daha fazlasını Dulkadiroğlu ilçemizde değerlendiriyoruz. Yani bazen Dulkadiroğlu'nda yaşayan vatandaşlarımızdan şöyle serzenişler geliyor. Yani niye işte Dulkadiroğlu ilçesinde bu kadar yer kazılıyor, bu kadar yerde çalışma var diye. E, yatırımı Dulkadiroğlu ilçesine yapıyoruz çünkü. Yani biz şu anda e, bütün kaynaklarımızın yüzde yetmişini e, veya e, hatta daha fazlasını Dulkadiroğlu ilçemizde değerlendiriyoruz. Niye Dulkadiroğlu ilçemizde değerlendiriyoruz? Çünkü daha çok eski mahallelerimizin, eski altyapıya sahip mahallelerimiz Dulkadiroğlu ilçemizde. O sebeple bu altyapının getirdiği sorunlardan bir an önce Dulkadiroğlu ilçemizi daha konforlu koşullara taşıyalım diye elimizdeki tüm kaynakların yüzde yetmişini, hatta dediğim gibi daha fazlasını merkezde Dulkadiroğlu ilçemizde değerlendiriyoruz.
Bunun getirdiği sorunlar olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Çünkü e, gerçekten biz şu anda yirmi senede yapılacak, bunu hiç abartmadan söylüyorum, yirmi senede yapılacak altyapı işini bir buçuk seneye sığdırmaya çalışıyoruz. Bir buçuk seneye sığdırmaya çalışmamızın sebebini bir an önce depremin izlerinden kurtulup şehri e, kendi kimliğine, kendi konforuna veya deprem öncesi konforundan çok daha ileri seviyeye taşımak. Burada gece gündüz canhıraş çalışıyoruz. E, biliyoruz e, çünkü her, her gün aynı yollardan, aynı sokaklardan bizler de geçiyoruz. Kendi arabalarımızla da geçiyoruz. E, şu anda çok ciddi manada yollarımızda deformasyonlar var. Deforme olan alanlarımız var. E, Allah'a şükürler olsun Büyükşehir Belediyesi olarak e, bunları asfaltlayacak, bunlara e, bakım, onarım yapabilecek gücümüz e, mevcut. E, son derece sağlıklı bir yapıda yürüyoruz şu an itibariyle. Ama içinde bulunduğumuz durum, her yerde altyapı çalışması olması ne yazık ki buraların bir an önce bakımını, onarımını yapmamızı, yapmamızı engel teşkil ediyor. Buraları şimdi biz neler yapıyoruz? Buraların e, müteahhitleri kanalıyla yama ve e, düzenleme çalışmalarını onlara yaptırmaya e, ve onları düzenli bir şekilde e, teftiş etme görevimizi e, yerine getirmeye çalışıyoruz. Hem İller Bankamız, hem Valiliğimiz, hem Büyükşehir Belediye'miz olarak buna dikkat ediyoruz. Ama altyapı yatırımının çok, çok fazla olması sebebiyle, her yerde olması sebebiyle <coughs> ciddi manada sorunlarla karşılaşıyoruz. Bunu hızlı yapmamızın sebeplerinden bir tanesi de şu. Şehrimize bu noktada tanınan önemli bir hibe kaynağı var. Bu hibe kaynağını da süreli olarak kullanmak ve bitirmek durumundayız. O yüzden Allah'a şükürler olsun şu anda altyapı çalışmalarında diğer deprem yaşamış ve bizim kadar yıkıma uğramış illerin hepsinin çok daha ötesinde hızlı bir biçimde gidiyoruz. Ama yüzde yirmi beş civarlarındayız. İnşallah seneye Kasım ayı itibariyle de tüm altyapı çalışmalarını bitirmek istiyoruz. Allah nasip ederse bugüne kadar yapılmamış olan asfalt yatırımının da şehir merkezinde kullanılmak üzere, ee, da, çoğunluğunu Dulkadiroğlu ilçemizde olmak üzere ve on iki Şubat ilçemizde olmak üzere inşallah şehire e, bu altyapı yatırım, yatırımının bittiği yerlerde başlamış olacağız. Planlamamız Dulkadiroğlu, on iki Şubat ve Elbistan ilçelerinde iki yüz elli kilometre şehir merkezine, sadece ilçe, ilçe merkezlerine e, asfalt serimi, sıcak asfalt serimi yapmak ve bunları da çok nitelikli kaldırımları ve diğer e, teferruatlarıyla beraber yapıp şehri çok güzel, çok kimlikli bir şehir haline getirmek. Bütün planlamamızı yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun, dediğim gibi maddi anlamda hiçbir problem yaşamıyoruz ama her şeyin zamanı ve e, süreci olduğunu düşünerek yapıyoruz. Çünkü bugün ya, yaş-, e, harcadığımız her bir lira vatandaşımızın cebinden çıkıyor ve yarın harcadığımız, harcadığımız her bir lira boşa gidecek, boşa serdiğimiz bir asfalt haline gelecek. Çünkü şu an itibariyle sadece biz içme suyuyla e, daki değişimi yapmıyoruz. Aynı zamanda kanal değişimi, kanalizasyon e, değişimini yapıyoruz. Aynı zamanda bunun yanında birçok içme suyu ve kanalizasyon noktasında yağmur suyu hatları da döşüyoruz. Yani hepsini beraber bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de bu sıkıntılarla bu sene boyunca karşılaşacağız. Bundan dolayı vatandaşımız tabii sağ olsun bunun bilinciyle hareket eden ve bize destek olan çok sayıda vatandaşımızı görüyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu süreci, sıkıntılarını eleştiren vatandaşlarımız var. Onların eleştirilerini de takip ediyoruz, başımızın üstünde diyoruz ama dediğim gibi gece gündüz çalışarak bu işleri çözme gayretindeyiz ama bir lirasını boşa harcamamak için de elimizden gelen gayreti yapıyoruz. Keşke bugün bu imkanımız olsa, keşke yarın asfalt dökebilecek ee, çalışma bitmiş olsa, biz de hemen asfaltımızı döksek ve ondan sonra da şehri ee, bu noktada eksiksiz hale bıraksak. Dediğim gibi bu gücümüz var ama bunun zamanlaması çok önemli. İnşallah bu çalışmalar bittiğinde hep beraber güzel bir şehre kavuşmuş olacağız. Ben e, bu sene bu sıkıntıları çekeceğiz ama önümüzdeki seneden itibaren bu iyileşmeleri herkesin göreceğini bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Ee, bunun yanında şunu ifade edeyim. Sadece bununla yani altyapı çalışmaları yapıyoruz e, deyip bahanelere de sığınmıyoruz. Aynı zamanda şu anda kreş yapıyoruz, gençlik merkezi yapıyoruz, spor vadisi yapıyoruz, kapalı spor salonuna başlayacağız inşallah. İnşallah stat yatırımı başladı şu an itibariyle milletvekillerimizle beraber hastane yatırımımız e, son sürat devam ediyor. Yani şehrin her noktasında hem Büyükşehir Belediyesi olarak bizler hem de Sayın Bakanımız başta olmak üzere milletvekillerimizle hükümetimizin yaptığı yatırımları hep beraber yap, yapmak suretiyle şehrin üst yapı, yapısında da şehri eksiksiz hale getirmeye çalışıyoruz. İnşallah e, desteklerini bizden esirgemesin vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz. Bize güven, güvensinler. Allah'ın izniyle çok güzel bir şehir ortaya çıkacak. Ben e, tekraren emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bu hasadımızın da e, vatanımıza, milletimize, çiftçimize hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun.
Başkanım, Dulkadiroğlu ilçesinde vatandaşlar genellikle bu kazı sonrası üç buçuk ay geçmesine rağmen yamaların yapılmadığıyla ilgili şikayet var. Artı bir de şöyle diyorlar işte biz
Da söyledim e, Niyazi Bey. E, ben Dulkadiroğlu'nda doğdum, Dulkadiroğlu'nda büyüdüm. Şu anda Dulkadiroğlu'nda yaşıyorum. E, yani oy vermedik diye cezalandırma gibi bir durum söz konusu değil. Ben e, çok da ciddi AK Parti olarak biz oradan oy aldık. Büyükşehir Belediyesi olarak da çok ciddi oy aldık. Or- orada oralar bizim mahallemiz ve bizim e, şehrimiz. Yani e, her anımızın geçtiği bir yer. Şu anda rezerv alanlara bakarsanız rezerv alanların çoğu Dulkadiroğlu ilçemiz. Bugün bir Doğu Kent, Güneşevler e, mahallesi yapılıyor ki e, ciddi manada e, E, çok nitelikli, e, çok güzel bir mahalle haline gelecek inşallah. Yine e, Trabzon Caddesi ve çevresinde Dulkadiroğlu ilçemize bağlı e, çok ciddi çalışmalar yapılıyor. E, dediğim gibi biz altyapı yatırımımızın yüzde yetmişini oraya harcıyoruz. Yani e, on Şubat'a da harcayabiliriz veya başka bir ilçeye harcayabiliriz. Ama, ama bizim tarihi mekanlarımızın, geçmişimizin, tarihimizin olduğu bölge olması hasebiyle altyapıdaki paramızın yüzde yetmişini e, Dulkadiroğlu ilçemizde değerlendiriyoruz. E, ben size onları da inşallah e, iletişimden sorumlu arkadaşlarımız yayınlayacaklar. Altyapıdan çıkan boruları göstersem ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Şu an itibariyle bizim vatandaşlarımıza artık o borular vasıtasıyla e, içme suyu temini sağlamamız doğru değil.
Asbestli. Asbestli soru.
E, o yüzden bir an önce bizim bu altyapıyı bitirmemiz, bu, bu dönemde çekeceksek de zorlukları hep beraber çekmemiz lazım. E, ve e, yeni yaptığımız yatırımlarla da orayı inşallah elli yıl bir daha hiç kimsenin dokunmayacağı hale getirmiş olacağız. Yani bizden sonraki belediye başkanlarımız inşallah bir daha oraya elli yıl altyapı yatırım noktasında herhangi bir şey yapmalarına inşallah gerek kalmamış olacak. Ve aynı zamanda bunlar yüzde seksen seksen beşe ee, varan e, içme suyu kayıplarımız var. Kayıp kaçak oranlarımız var. İnşallah biz yüzde yirmileri yirmi beşleri indirdiğimizde Dulkadiroğlu ilçemizde neredeyse bir, bir buçuk baraj kazandırmış olacağız. Yani burada yaptığımız yatırım o kadar önemli. Yani biz şimdi bin litre su veriyoruz diyelim Ayvalı Barajı'ndan. Yani şu demek oluyor. Yarın bir gün o suyu dört yüz litre bile versek vatandaşımıza yeterli hale gelmiş olacak. Ya bu, bu denli önemli bir yatırım. Tabii burada sözleşmesel zorunluluklar gereği buraların düzeni, buraların bakımı, buraların onarımı, buraların ee, asfaltlanması, yamalanması daha doğrusu açı, açılan alanların müteahhit firmalara ait. Bunu geçen hafta Vali Bey'in koordinesinde, başkanlığında yapmış olduğumuz e, İller Bankası ile beraber yapmış olduğumuz toplantıda, toplantıda müteahhitlere çok e, net bir dille, sert bir dille ifade ettik. Buradaki vatandaşımızın tabii ki sıfır asfalt serimi kadar konfora ulaşmasını bekleyemezsiniz. Ama en azından yama noktasında, oraların doldurulması noktasında eksiklikler yaşatmaya, yaşatmaması noktasında e, uyarılarımızı yaptık. Şu anda KASKİ kanalıyla da cezalarımızı yazıyoruz. Yine Valilik, İller Bankası bu noktada ekiplerini kurdular. Hem ceza işlemleri uyguluyorlar hem de yapması gereken, müteahhitlerin yapması gereken yatırımları takip ediyorlar. Ee, ama dediğim gibi şunu çok iyi bilmek lazım. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. yirmi senede yapılacak yatırımı bir buçuk seneye sığdırmaya çalışıyoruz. O yüzden müteahhitlerin hızlı çalışırken de bazı ne yazık ki ee, düzensizlikleri oluyor. Bunlara işte e, tabii ki e, Doğru bir şekilde e, düzen sağlamasını çalışmak e, bizim valiliğimizin, İller Bankası'nın, müşavir firmanın görevi. Hep beraber bunun dediğim gibi e, koordinasyonunu yapıyoruz. Ayda bir toplantılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ama bu sene istesek de istemesek de bu yatırımı bitirmek için, yani dayak yiyecek biri varsa biz bu noktada e, kesinlikle vatandaşımızdan e, şeyimiz yok yani. Vatandaşımızın yeter ki iyiliği olsun. Yani bizi eleştirsinler ama yeter ki iyi yaşasınlar, yeter ki konforlu yaşasınlar. Biz o noktada e, bu sorumluluğu üzerimize almaya razıyız. Ama dediğim gibi seneye bu işler bittiğinde biz e, bu şehrin görmediği kadar şehrin içerisine, ilçe merkezlerine, Dulkadiroğlu ilçemize, e, on iki Şubat ilçemize, Elbistan ilçemize asfalt dökmüş olacağız. Ana caddelerimizin hepsini asfaltlamış olacağız ve geçmiş konforluğun çok daha ötesine taşımış olacağız. Biten yerlere başlamak suretiyle diyorum inşallah. Dediğim gibi Rabbim bizi e, bu noktada e, vatandaşımıza karşı mahcup etmesin.